İzmir'de 30 ilçe arasında en fazla kadın adayın yarıştığı ilçe Konak. İlçede belediye başkanı olmak için 9 kadın aday yarışıyor. Konak'a yakından bakalım şimdi. Seçime saatler kala, günler kala adaylar ne yapıyor? Çalışmaları nasıl seyrediyor izleyelim.
Konak artık o kadar hizmete muhtaç ki.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın adayının eli değecek konağa.
Çalışmak istiyorum.
Burası İzmir'in en kalabalık ilçelerinden biri olan Konak. Tarihi Saat Kulesi'nin de içinde bulunduğu ilçede kadın adayların kıyasıya mücadelesi var. 1 Nisan sabahı İzmir'de Konak'a hangi kadın başkanın eli değecek belli olacak.
İzmir'in Konak ilçesinde farklı bir yerel seçim heyecanı var. İlçede belediye başkanı olmak için tam 9 kadın aday yarışıyor. AK Parti'nin adayı Ceyda Bölünmez Çankırı, meclis tarihinin ilk kadın idari amiriydi. İki dönem milletvekilliği yaptıktan sonra belediye başkanlığına aday oldu. Kimi zaman esnaf ziyareti yapıyor, kimi zaman da direksiyon başına geçiyor.
Takip ediyorum ama Twitter'dan falan çok görüyorum sizi. Bugünkü şanslı sensin. İzmir'de ideoloji de artık bir kenara koyulacak. Çünkü insanların bıçak kemiğe dayandığı noktada hizmet istiyoruz. Artık İzmir'in, Konak'ın kaybedecek bir 5 yılı daha yok.
Ben mimarım. Ben insanları Konak'ta mutlu etmek istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi adayı ise Nilüfer Çınar Mutlu. Mutlu'nun asıl mesleği mimarlık. 20 yıl İzmir Mimarlar Odası Yönetim Kurulu'nda görev aldı. Konak'ta yaşayanlar için mesleki birikimini kullanmak istiyor.
Konak çok ilginç bir demografik yapıya sahip. En zenginle en kent yoksulunun, en eğitimliyle okur yazar olmayanın bir arada yaşadığı, komşu olduğu bir ilçe. Bu aslında biraz zorlaştırıyor tabii Konak'ta yapılacak şeyleri. Bu çok farklı demografik yapıyı mutlu etmeniz gerekiyor.
İYİ Partilerin Konak adayı Huriye Serter ise 3 çocuk annesi, girişimci bir iş kadını. Serter diğer adaylardan farklı olarak seçim çalışmalarında otobüs yerine seçim karavanı kullanmayı tercih etti.
Konağın bence bir eşitlenmeye ihtiyacı var. Daha eşit bir konak yaratabilmek için ben Konak Belediye Başkanlığı'na adayım.
Konak'ta 31 Mart seçimlerinde belediye başkanı olmak için yarışan 23 adaydan 9'u kadın ve seçim yarışında ipi bir kadının göğüslemesi bekleniyor.